Başbakan Erdoğan'dan PDY açıklamaları. Herkesi şantajla tehdit ediyorlar. Herkesi şantajla tehdit ediyorlar. Genel başkan yardımcıma yaptılar. Adamlar telefon dinlemesi, alan dinlemesi yapıyorlar. Başbakan Erdoğan paralel devlet yapılanması ile ilgili Brüksel dönüşü bu açıklamayı yaptı.
Başbakan Erdoğan, Brüksel temaslarının ardından yurda dönüşü sırasında cemaat konusunda açıklamalarda bulundu. Uçakta basın mensuplarının sorularını cevaplandıran Erdoğan'a sorulan sorular ve verdiği cevaplardan bazıları şöyle. Paralel yapıyı Avrupa Birliği'ne nasıl anlattınız?
İkna olduklarını zannediyorum. Paralel yapıyı anlattım. Bazı örnekler verdikten sonra onlar da olaydan rahatsız oldular.
HSK'nın 97 savcı ve hakimin görev yerini değiştirmesine ne diyorsunuz?
Gönül arzu ederdi ki bu iş böyle olmasın. Süreci herkes endişeyle takip ediyor. Bu işte bana göre çok kısa zamanda çok farklı görüntüler vermeye başlayacak. Herkesi şantajla tehdit ediyorlar. Genel başkan yardımcıma yaptılar. Adamlar telefon dinlemesi, alan dinlemesi yapıyorlar. Görüntü, evlere böcek.
Hala yapıyorlar mı?
Mesela mahkeme kararlarını toptan alıyorlar. Bunlarla dinlemelere meşruiyet kazandırıyorlar. Yürütmeye de aynı bağlantıyı kuruyorlar. Emniyet müdürünün haberi olmuyor mesela. Altta adam savcının verdiği talimatla operasyon yapıyor. Başsavcının veya savcının haberi olmuyor. Üçüncü bir ayağı daha var. Gizlilik kararı olmasına rağmen medyaya servis yapıyorlar. Ajanlık var, casusluk var. Bunlar çok açık ortada. Devletin sırlarını ifşaya varıncaya kadar.
Cemaatten yeni bir mektup, sulhname var mı?
Bana gelen herhangi bir mektup yok. Sadece yazılı ve görsel medyada takınılan tavırları takip ediyoruz. Yeni adımları gördük. Tam aksine şantaj politikaları sürüyor.
Paralel yapılanmayı fark etmeniz 7 Şubat mı yoksa daha önce mi?
En somut olay MİT krizi. Onu biz bizzat yaşıyoruz. Somut hale gelmesi için bazı şeylerin yaşanması lazımdı. Yaşananlar kimin kiminle bağlantılı olduğunu gösteriyor.